Bir define gömecek olsaydınız nereye gömerdiniz? İnsanların düşündüğü bu kaya. Bu yüzden bugün buraya gidiyoruz. Burada define var yok hikayesi eskilere dayanıyor. Tehcir Kanunu 1915'te çıktığında bu bölgede Ermeniler yaşamaktaymış ve gerçekten varlıklı Ermeniler varmış. Giderken de kanuna göre yanlarına hiçbir şey almayacaklarmış. Sadece kendilerini alıp gideceklermiş. Ermeniler de zaten şey demişler. Yolda başımıza bir şey gelir. Haydut maydut değerli eşyalarımızı burada bir yere gömelim. Geri döndüğümüz vakit bunları alırız. İnternete baktığım vakit bu bölgeden tehcir edilen Ermeni sayısı 36 olarak gözüküyor. Ancak büyükler burada çok fazla Ermeni yaşadığını söylüyor. Bu görmüş olduğunuz bölgede eskiden kilise olduğuna inanılıyor. Yani burada eskiden bir kilise varmış denilene göre. Bu sebepten mütevellit burayı bu görmüş olduğunuz şekilde el emeğiyle kazmışlar. Ancak zaten burayı 1-2 yıl önce kepçeyle kazdılar. Yaklaşık olarak 2 ev derinliğinde kazdılar. Görmüş olduğunuz bu şekilde buradan böyle alaraktan burayı yerin dibine doğru 2 ev boyunda kazdılar. Köyümüzde bulunan 75 yaşlarında bir dede var. Ben ona gidip sordum. Burada gerçekten böyle bir şey var mıydı? O da kilisenin olduğu yeri farklı bir yerde. Ancak hani kilisede herhangi bir şey yok. Yani kiliseyi boşuna kazıyorlar. Kilise dediğin eski sadece yapının bulunduğu bir yer. Herhangi bir altın vesaire gibi durumları yok. Buradan yola çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz kayalar sanki basamak şeklinde yapılmış. Direğin bulunduğu en üst noktaya çıkacağız. Asıl yapılan kazıların çoğunluğu orada. Yani olan şeylerin orada olduğuna inanılıyor. Peki bu altının neden burada olduğuna inanılıyor? Herhangi bir şekilde bir yön, çizelge gibi şeyler yok. Sadece yapılan mantık şu. Şimdi bu insanlar buradan giderken belki 5 yıl sonra, belki 10 yıl sonra, belki hemen geri geleceklerine inandılar ve dediler ki bizim uzaktan dahi baktığımızda görebileceğimiz veyahut da tahrip olsa bile anlayabileceğimiz bir yere ihtiyacımız var. Veyahut da işte yeni gelen insanların kullanmak zorunda olduğu yerlere ihtiyacımız var. İşte bunlar ne olabilir? İçme su kaynakları olabilir. Sonuçta yeni gelen insanlar da bu içme suyu kaynağını içmek zorunda ve bunu kötü edemeyecekler. İşlenen bir tarla olabilir. Çünkü bu tarlayı onlar da işlemek zorunda ve tarlayı kötü edemeyecekler. Veyahut da bunun gibi sert kayadan oluşan yerler. Çünkü kayayı kolay kolay tahrip edemezler ve biz geri geldiğimizde anlayabiliriz. İnternette bölgemizden 36 tane Ermeni tehcir edildiği yazılı. Ancak biliyorsunuz eski kaynaklarda bazı sebeplerden dolayı veriler tam doğru olamıyor. Ben de genel olarak büyüklere sordum ve bu bölgede gerçekten çok fazla Ermeni yaşıyormuş. Hatta o kadar kendilerini geliştirmişler ki işte ticarete genel olarak onlar hakimmiş bu bölgede. Ancak gitmelerine yakın bir şey alamayacaklarından dolayı değerli eşyalarını bu ve buna benzeyen yerlere gömdükleri veyahut da sakladıklarını onlar da buna benzeyen şeyler söylüyor. Ancak bunların çoğu zaten zamanla çıkartılmış veyahut da tahrip olmuş şeyler. Ancak altın bulma çatısı altında yapılanlar hiç doğru değil. Çünkü altın bulacağız diye burayı kazıyorlar, başka yerleri kazıyorlar. Mesela buna yakın bir bahçem var, orayı kazıyorlar, delik deşik ediyorlar. Ne yaptıkları veyahut da ne amaçladıkları hiç belli değil.
Kaldı ki evet, Ermeniler burada ticaretle uğraşıyorlarmış ama genel olarak hepsi zengin değil. Zengin olan birkaç aile varmış ve onların da nerede gömdüğü meçhul. Çünkü onlar gitmeden önce buranın önde gelen insanlarıyla anlaşmaya çalışmışlar. Hani bizi göndermeyin, bizim size zararımız yok, biz burada ticaret yapıyoruz falan. Ancak ortalık karışmış. Eski zaman tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir belge yok. Ben sadece büyüklerden öğrendiğimi anlatmaya çalışıyorum. Ancak burada altın olsa da olmasa da yapılan şeyler doğru değil. Şu görmüş olduğunuz aşağıda bir patika yol var ve uçurumun diğer tarafına gidiyor. Orada büyük bir mağara var ancak kayanın oluşumuyla alakalı bir mağara. Bugün oraya inemeyeceğiz çünkü ayakkabım çok kayıyor ve orası da çok kaygan bir zemin. Kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Tarihten kalma şeyler, altınlar, biblolar, bunlar milli servettir. Yani bunlara evet para hırsı gözümüzü bürüyor ama sırf para için bunları alıp satmak, para kazanmaya çalışmak doğru şeyler değil. Bunlar çünkü milli servettir. Kişi bazlı değildir yani. Bu görmüş olduğunuz ağacı çaput bağlamışlar. Eskiden buraya gelirlermiş, dilek dilerlermiş, dua ederlermiş, yatır olduğunu düşünürlermiş. Vaziyet garip. Çünkü burada eskiden kilise olduğuna inanıyorlar. Yatır var diyorlar, dua ediyorlar. Kilise, dua birbirine karışmış. Bu görmüş olduğunuz taşları insan yapımı. Yani buraya insan koymuş. Ben de ilk başta ne olduğunu anlamadım. Bilmiyordum çünkü. Yine o dedeleri sorduğumda dediler ki işte eskiden kadınlar buraya gelirlermiş. Manzarası güzel bir yer olduğu için piknik yaparlarmış. Burada da 5'e 5 bir kulübe gibi bir şey varmış. Hava soğuk olduğu zaman bunun içine girerlermiş. Bundan kaynaklı burada 5'e 5 şeklinde böyle taşların koyulduğu bir şey var. Ancak bilmeyen insanlar ya burada kesin bir şey var diyerekten yerin dibine doğru yine kazıyı yapmışlar. Gerçekten derin bir kazı. Dibi gözükmüyor ama zamanla da içerisinde kayalar dolmuş. Yani şu an içine girmek mümkün değil. Mümkün olsa da girmeyi pek tercih etmezdim açıkçası. Tehlikeli şeyler çünkü bence gerek yok hayatımızı riske atmaya. Bu şekilde ta derinlere doğru gidiyor. Yani sonunu bilmiyorum. Belki de çok fazla kazdılar ama bir şey bulup bulmadıkları meçhul. Buldularsa da zaten duymamışızdır yüksek ihtimalle. Şimdi direğin diğer tarafına götürmek istiyorum sizi. Bu ağaçlar ben küçükken gerçekten çok küçükler. Yok denecek kadarlardı. Son yıllarda bu kadar büyüdüler. Artık insanlar buraya gelmiyor. Eskiden buralarda çok fazla mısır ekilirmiş. Tamam, bunun dibi biraz kayalık olabilir ama yani her yere mısır ekerlermiş, hayvan güderlermiş. Bu sayede buralar hep dinç ve taze kalırmış. Bu şekilde ağaçlar büyümezmiş. Ancak son yıllarda yoğun bir göç sebebiyle artık insanlar ne hayvan bakıyor ne de mısır ekiyor. Bu şekilde ormanlar burada büyümeye başladı. Şu direğin tarafında da güzel kazılmış yerler var. <laughs> Güzel kazılmış dediğime bakmayın. Gerçekten kötü bence yaptıkları şeyler. Ve burada kazı yaparlarken açığa çıkan çöpleri de oraya buraya atıyorlar yani. Geldik manzarası güzel olan bir yere daha. Beni burada en çok şaşırtan şey şu. Bu kayalar gerçekten çok sert. Hani öyle bir balyoz darbesiyle tuzla buz olacak kayalar değil. Gerçekten yoğun bir uğraş sarf etmeniz gereken kayalar. Bu şekilde kayaları parça parça bölmüşler, kırmışlar, kenara koymuşlar, eşmişler. Bulup bulmadıkları tabii ki meçhul. Ancak gerek yok. <laughs> Gerçekten çok yorucu ve tehlikeli yaptıkları işler.
Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi reisler gece gelip burada çılgın bir çalışma yapmışlar. Ve yani uykuları gelmesin diye Nescafe de içmişler burada. Pardon, pardon, bu bir reklam değil. Bu geçen geldiğimde yoktu. Bu bir daha yeni kazma işi. Yani yıllardır vazgeçmediler. Hala burayı delik deşik etmeye devam ediyorlar. Bakın kayalar da kolay çıkacak kayalar da değil yani. Ciddi bir uğraş sarf edip bunu yapıyorlar. Bakın aşağıda da, evet, aşağıda da bir şeyler olmuş. Bu da yoktu. Burayı da kırmışlar. Şuna bakar mısınız? Ya bunlar şurada yüksek ihtimalle burayı şu şekilde boydan boya kazmışlar. Bakın şuraya kadar şu ağacın dibinden yüksek ihtimalle bu ağacı bir gösterge olarak düşünüp burayı boydan boya kazmışlar. Zaten size başta da göstermiştim. Şu aşağıda bir patika yolu gözüküyor. O patika yolu kullanaraktan burayı boylu boyunca dolaşıp diğer şu an göstermekte zorlandığım şurada yerler de var. Oraları da kazıyorlar bu şekilde. Senelerdir vazgeçmediler ve bunu yapmak için gerçekten büyük bir güce ihtiyaçları var. Hani nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar bilmiyorum ama bu kayaları kırmışlar. Buralara yığmışlar, aşağıya doğru atmışlar, kazmışlar. Yani şurayı kazmak zaten başlı başına bir olay. Dümdüz bir şekilde kazmışlar. Bakın balyoz darbeleri orada belli, görüyor musunuz? Kaç kere vurmuşlar. Hatta şurada matkap falan kullanmışlar bakın. Delmek için matkap ucu önce delmişler. Çivi, taş çivisi diye bir şey var. Ondan vurup bu şekilde patlataraktan almışlar buradan. Şu aşağıda da bir yer var. Şu an tam kameradan belli olmuyor. Şimdi oraya ineceğim. Yukarıdan aşağıya doğru indim buraya. Burası bambaşka bir olay. Şuna bakın. Bu şekilde içine doğru giriliyor ve gidiliyor. Yani ben deli değilim. Oraya doğru gitmeyeceğim tabii ki. Ama şuna bakar mısınız? Orada şu an kameradan belli olmuyor ama ucu aşağıya doğru gitmeye devam ediyor. Hani bir bulgu olduğunu düşünüyorlar sanırım. Bakın ne kadar uğraşmışlar buraları açmak için bu şekilde. Şunlara bakın yani. Burada adam kahvesini içiyor, çayını içiyor, çorbasını içiyor. Başlıyor kazmaya, başlıyor balyoz darbelerine. Yani deli misiniz kardeşim? Kayanın altını bu şekilde aşağıya doğru delmişler. Az önce şuradaydık. Bu şekilde geldik direğin altına. Burada da küçük bir definecik aramışlar. Sanırım reis erken yüzeyin üstünde bulup hemen vazgeçmiş kazmaktan. Ya bu şekilde kazıyorlar. <laughs> Neden kazdıkları meçhul. Hikayeleri size anlattım. Bu şekilde inanıp geliyorlar buralara. Artık elleri boş mu dönüyor, dolu mu dönüyor hiçbirimiz bilmiyoruz. Hepimize muallak. Ama yani şuranın manzarasının güzelliğine bakar mısınız? Boş ver define kazmayı, gel şurada bir çay iç, bir dinlen yani. Hem de hiç böyle şeylere gerek yok.